Hoş geldin güzel ruh. Bugün gökyüzünde Çilek Dolunayı parlıyor. on iki Haziran gecesi. Sevginin, bırakmanın ve şifanın tam zamanı. Bu meditasyon boyunca kalbinde taşıdığın fazlalıklardan özgürleşmeye, duygularını arındırmaya ve içindeki sevgiyi hatırlamaya niyet edeceğiz. Hazırsan rahat bir yere otur, derin bir nefes al ve şimdi bırak her şeyi, bedenin gevşesin, zihnin yavaşlasın. Bu an sadece senin için. Şimdi hayal et. Sakin bir gecedesin. Gökyüzünde dolunay kırmızı bir ışıkla parlıyor. Ayın ışığı yavaşça bedenine değiyor. Kalbine, ellerine, omuzlarına, her hücren bu ışıkla yıkanıyor. Ay seni sevgiyle sarıyor. Şimdi kalbine odaklan. Orada taşıdığın her duyguyu fark et. Üzüntü, kırgınlık, hayal kırıklığı, her ne varsa hepsine bir anne gibi sevgiyle bak ve içinden fısılda. Artık bu yükleri taşımak zorunda değilim. Ayın ışığı beni nazikçe arındırıyor. Geçmişi bırakıyorum. Şimdi özgürüm. Şimdi kalp çakranı hayal et. Göğsünün tam ortasında yeşil bir ışık parlıyor. Bu ışık sevgiyle genişliyor. Geçmiş kırıkları yavaşça iyileştiriyor. Kalbinden gelen bu cümleleri tekrar et. Ben sevgiyle doluyum. Kendimi affediyorum. Başkalarını da affediyorum. Sevgiye layığım. Ben sevgiyim. Her cümleyle birlikte kalbindeki alan daha da genişliyor. Ve dolunayın ışığı içini sıcacık sarıyor.
Şimdi bir sembol hayal et. Bu eski bir anı, bir yüz, bir söz. Kalbinde yer etmiş ama artık sana hizmet etmeyen bir şey. Onu yavaşça dolunayın ışığına bırak. Bırak gitsin. Ayın parlak ışığı onu sevgiye dönüştürüyor. Derin bir nefes al ve bırak gitsin. Bırakıyorum. Özgürleşiyorum. Işığa teslim oluyorum. Ay, dişil enerjinin en yüksek sembolüdür. Senin içinde de bu enerji mevcut. Şefkat, sezgi, yaratım gücü. Şimdi bu enerjiyi davet ediyoruz. Ben içimdeki tanrıçayı onurlandırıyorum. Yaratıcılığımı sevgiyle ifade ediyorum. Bedenime, kalbime, ruhuma teşekkür ediyorum. Kendime annelik yapıyorum. Bu sözlerle birlikte daha yumuşak, daha güçlü ve daha içsel bir ışık yayılmaya başlıyor içinden. Çilek dolunayının ışığı seni tamamen sarıyor, koruyor, yeniliyor. Şimdi bu sessizlikte sadece kalbinle temas kur. İç sesini duymana izin ver. Dolunayın ışığı hala seninle. Şu anda sadece olmakla yeterlisin.
Ve şimdi kalbinde oluşan o sessiz boşluk sevgiyle, huzurla, güvenle doluyor. Artık yenilendin, arındın ve yeniden doğdun. Kendine teşekkür et. Çünkü bu şifaya sen karar verdin. Sevgiyle ve bu dolunayın ışığında benliğine hoş geldin.